Tatil dönemi geldi. Tüm yıl çalıştınız. Dinlenmek en çok sizin hakkınız. Ailenizle veya yalnız başınıza güzel bir tatil hayal ettiniz. Bir de araç kiralamak istediniz. İnternetten kısa bir araştırma yaparak uygun bir seçenek bulduğunuzu düşündünüz. Önce bir miktar para gönderdiniz ancak isteklerin sonu gelmedi. Hatta size kredi bile çektirmeye çalıştılar. Kapora, sigorta, vergi, depozito, tüm ödemeleri yapmanıza rağmen araç size gönderilmedi değil mi? Geçmiş olsun, dolandırıldınız.
Araç kiralayacaktım. Google'dan e, arama yapınca ilk sırada sponsorlu, yani reklamla e, linke tıklayıp WhatsApp'tan bağlandım. E, Araçla ilgili bilgilerimi verdim. E, dediler işte kısmına para olarak yatırmanız gerekiyor depozitoyla birlikte. Tamam dedik.
İşte her şey böyle başlıyor. Dolandırıcılar sahte siteler oluşturarak kiralık araçları listeliyor. Araç fiyatları oldukça uygun tutuluyor. Örneğin normalde bin beş yüz iki bin liraya kiralanan bir araç sahte sitede dokuz yüz lira. İnandırıcı olsun diye popüler şirketlerin adı da kullanılıyor ancak sahtecilik bununla sınırlı değil. Çok sayıda sosyal medya gönderisiyle insanlara ulaşılıyor. Dolandırıcılar size bu yollardan biriyle ulaştıysa iletişim WhatsApp üzerinden yürütülüyor. Sonra da kimlik bilgileri isteniyor. Bu aşamada dolandırıcılar yine sahte yaka kartlarının fotoğraflarını göndererek güven oluşturmaya çalışıyor. Peşi sıraysa E F T ve havale ile para talep ediliyor. Araba kiralayacaktım. Google'dan araba kiralama yazdığımda ilk gelen sayfa açıldı ve hemen WhatsApp'tan ulaştım. Yazıştık. Ehliyet fotoğrafımı istediler. Sonra I B A N'dan dokuz bin dört yüz T L para atmamı istediler. Onu da yaptım. Sonrasında kasko için biri sizi arayacak dediler. Kredi çekmemi istediler. Ben de orada anladım. dokuz bin altı yüz T L kaybettim. Dolandırıcılar ilk ödemeyi aldıktan sonra çeşitli bahanelerle hep daha fazlasını istiyor. Bu kimi zaman kasko, kimi zaman sigorta, kimi zamansa güvence bedeli olabiliyor ve maliyet gitgide katlanıyor.
beş yüz elli T L dediler günlük kiralama. beş yüz elli T L yükledim. Dediler ki iki bin lira daha yük-, yüklemeniz lazım. Depozito olarak onu da yükledim. Tamam dedi, aracınız çıkıyor dedi. Tamam bekliyorum dedi. Aciliyetim var, hastaneye gideceğim dedim. Ee, sonra başka yerden aradılar. Ben de dedi, sigortadan arıyorum. Ee, sekiz bin lira yatırmanız lazım diyor. sekiz bin lira yatırıp ben de kabul etmedim dedi. sekiz bin lira ben yatıramam dedim. O zaman dedi, e, araç yollayamayız, gönderemeyiz dedi.
Tüm bunlardan çok daha tehlikeli bir girişim var. Şikayet varda yer alan şikayetlere göre dolandırıcılar kişilerin doğrudan banka hesaplarına da erişmeye çalışıyor. Bazı kişiler kendilerine kredi çektirilmeye çalışıldığını anlatırken bazıları tüm hesaplarının boşaltılmak istendiğinden bahsediyor.
Ben de yatırdım. Sonra sizi muhasebe müdürüme yönlendiriyorum dedi. Müdür de son ön hareketi çekip bana ekran görüntüsü alıp bana gönderin diyor. Ben de gönderdim. Tabii oradaki bütün bakiyeyi görüyor ve o bankadaki hesabın hepsinde şeye yazmayı istiyor. Tekrar geri geleceğini söylüyor. Ben tabii orada biraz işkillendim.
Parayı başka bir yere transfer ettim. Ondan sonra yok e, siz uyanıklık yapıyorsunuz diye bana söylendi.
Birçok dolandırıcılık vakasında görece ufak meblağlardan bahsedilse de kimi zaman kayıplar çok daha büyük. Onay mesajından sonra arayarak üç yüz bin T L teminat göstermemi istediler. Paranın geri yatacağını söyleyip beni oyaladılar. üç yüz binde iki yüz bin T L gönderdim. Sonra beş yüz bin T L daha çektiler. Şirketin sözleşme onayı dediler. İşlem olmadı diyerek beni oyaladılar. Başka hesaplara para aktardılar. Bankalar bana ulaşınca yanıltıldığımı anladım. Kiralamak istediğiniz aracı seçtiniz, ücretini ödediniz. Hatta ek ücretleri de gönderdiniz. Para yolladıktan sonra aracın gelmeyeceğini anlayan birçok kişi ücreti geri istiyor. Ancak bu nafile bir çaba. Dolandırıcılar insanları korkutmak için şirketimizi zarara uğrattınız diyerek çok yüksek miktarda para istiyor. Üstüne üstlük parasını isteyen insanlar deyim yerindeyse azarlanıyor.
Şey dedik hani aracımız gelecek mi? Evet dedi, gelecek dedi. Bize iki bin T L daha atarsanız gibi bir şey oluştu. Ondan sonra dedik yok dedik, biz dedik paramızı istiyoruz, bize paramızı atın. Bize denildi ki e, iki bin T L yapın, ters işlem yapacağız, toplam size altı bin dokuz yüz T L atacağız. Biz de bunu garipsedik, hani biz paramızı istiyoruz, bize paramızı atar mısınız? Bize IBAN atıyoruz, bize paramızı atın. Yok dedi, o iş olmaz ve bize hakaret etti bu arada. Papağan gibi tekrarlamayın. Siz kimsiniz? İtaat edeceksiniz. Bize bu kelimeler kuruldu ve biz şok geçirdik.
Tüm bunlardan sonra herkesin aklında tek bir soru oluşuyor. Araç kiralarken nelere dikkat etmeliyim? Öncelikle aracı kiraladığınız şirketin güvenilir olup olmadığını kontrol edin. Bunun için girdiğiniz web sitesinin adresini inceleyin. Tanınmayan ve resmi kaydı bulunmayan şirketlerden uzak durun. İmzalamanız istenen belgeleri mutlaka okuyun. Özellikle sigorta ve yakıt politikası gibi konulara dikkatli bakın. Boş senet veya açık belge imzalamayın. Birçok popüler araç kiralama firması internet rezervasyonu veya araç teslimi sırasında para ödemesi istiyor. Sadece E F T veya havale seçeneği sunuluyorsa dikkatli olun. Firmanın resmi ödeme sistemini kullanın. Teslim aldığınız aracı mutlaka inceleyin. Eğer hasar varsa mutlaka kayda alın. Piyasa fiyatlarının çok altında ücret istenmesine şüpheyle yaklaşın. Kiralama öncesi yüksek miktarda ek ücret istenirse dikkatli olun. Birkaç noktayı dikkatle incelemek sizi tuzağa düşmekten kurtarabilir. Araç kiralarken ince eleyip sık dokuyun. Tatiliniz zehir olmasın.